Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın başlattığı Geleceğe Miras Projesi'nde bir yıl geride kaldı. Bakan Mehmet Nuri Ersoy bir yılda yapılan çalışmaları Antalya'da Side Antik Kenti'nde değerlendirdi.
Tam bir yıl önce hayata geçirdiğimiz Geleceğe Miras projesiyle karşılama merkezlerinden çevre düzenlemesine kadar, yani antik kentlerimize deyim yerindeyse A'dan Z'ye yeni bakış açısı getiren bir projeye başladık.
Bir yılı geride bırakan Geleceğe Miras projesiyle tarihe ışık tutuldu. Hem toprak altında hem su altındaki tarih gün yüzüne çıkarıldı. Geleceğe Miras projesi Efes Antik Kenti ile başladı. Türkiye'nin dört bir yanına yayıldı. Proje kapsamında arkeolojik kazı ve restorasyon çalışmaları 4 mevsim sürdürülebilir hale geldi.
Bakanlık olarak Türkiye'nin dört bir yanında yer alan toplam 224 kazı alanını Geleceğe Miras Projesi kapsamına aldık. Bu projeyle son 60 yılda yapılan çalışmalara eşdeğer bir ilerlemeyi 4 yıl içinde gerçekleştirmek amacıyla lojistik ve finansman desteği sağlamaktayız.
Proje kapsamında 9 ayda 4000'in üzerinde arkeolojik buluntu bilim dünyasına kazandırıldı.
Lagina Hekate Tapınağı'nın Naos'unda bulunan sarkaçlı altın Eros küpe ve Mira Andriake'de bulunan Opus Sektil tekniğinde Aziz figürü, Laodikya'da bulunan Silkla heykel başı ile Eros heykelleri, 66 santimetre yükseklikteki bu Zeus heykeli başı bulunan nadir eserlerden.
Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, Faselis Antik Kenti'nde bulunan erkek ve aslan heykellerini de ilk kez tanıttı.
Arkaik çağa tarihlenen erkek ve aslan heykeli. Buluntular buranın kutsal bir alan olduğunu da ortaya koyuyor. İlk bulgulara bakılırsa bu alan Akdeniz'in bilinen tarihini daha da geriye götürebilir.